Antalyaspor Trabzonspor maçı öncesi yeni bir YouTube yayınımızla karşınızdayız. Bu hafta Antalyaspor Trabzonspor maçı öncesinde maç öncesi analizleriyle son haftalarda sosyal medyadaki paylaşımlara dikkat çeken Engin Erdem hocamızla beraberiz. Kendisi 2013 yılından beri sadece Antalyaspor sitesinde Antalyaspor yazarlığı yapmakta ve 2016 senesinden beri de çeşitli takımlarda futbol antrenörlüğü yapmakta. Son iki sezonda DSİ'de futbol antrenörlüğü hayatına devam ediyor. Sevgili Engin, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk Fahrettin'im.
Nasılsın, iyi misin?
Nasılsın? Sağ ol, teşekkür ederim. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Hoş bulduk Fahrettin'im.
Antalyaspor Trabzonspor maçı öncesinde sizle beraber bir analiz yapalım ufak dedik. Son haftada sosyal medyalarda bu konuyla alakalı analizleriniz oldukça verimli bir şekilde geçiyor ve oldukça etkileşim görüyor. Bununla ilgili de bir yayında ufak bir Antalyaspor ne yapabilir, neler yapmalı, nelere dikkat etmeli, bunlara değinmek üzere bir yayın gerçekleştirelim istiyoruz. Öncesinde Antalyaspor'la ilgili, Ersun Yanal'ın gelişiyle ilgili ufak bir kısa yorum rica edeyim.
Hı hı.
Onun üstüne de analizlerimizle programımıza devam edelim.
Merhabalar. Çok teşekkür ederim yayına davet ettiğin için. Antalyaspor Ersun Yanal dönemine Trabzonspor'la bu hafta oynayacağı rakibimizle hemen hemen aynı anda başladı. Yani Ersun Yanal'la Abdullah Avcı aynı zamanda teknik adamlığa başladı her iki kulüpte de. Abdullah Avcı daha keskin düşüncelerle Trabzonspor'da başlarken Ersun Yanal denemeler yaptı. Hem oyuncu denemeleri, hem sistem denemeleri, hem diziliş denemeleri Antalyaspor'a çok puan kaybettirdi başta. Yani çokça kayıplar yaşadık. Daha sonra 6-0'lık Hatay mağlubiyeti hakikaten şapkanın önüne konmasını neden oldu. Kimse beklemiyordu. Yani profesyonel liglerde çok kolay görmeyeceğimiz bir skor.
Evet.
Onun için Ersun Yanal da zaten daha önce de hücum futbolu oynattığı bilinen Ersun Hoca, yani hücum savunmasını iyi yapan bir antrenör Ersun Yanal. Yani ben Antalyaspor'a kendimi antrenör olarak Antalyaspor'a geldiğinde çok mutlu oldum Ersun Yanal'ın geldiği. Çünkü çok şampiyonluk yaşamış bir antrenör. Yani bilgili bir antrenör.
Teknik detayları iyi bilen bir antrenör, iyi antrene eden bir antrenör. Yani ben memnunum. Gidişattan da memnunum. Özellikle savunmaya döndükten sonra Antalyaspor tamam bizlere kötü maç izleyebiliriz ama artık futbol bunu gerektiriyor. Yani oyun iki taraflıdır. Savunma ve hücum. Savunmayı iyi yapan takımlar dünya üzerinde çok daha ileriye gidebiliyorlar. Öncelikle yani savunma biraz daha hücuma nazaran daha erken oturuyor. Onun için de Ersun Yanal'ın bu dönüşü memnun etti. Şimdi analizlerde de ben dilim döndüğünce göstermeye çalışacağım.
Evet.
Yani o istersen geçelim analizlere ağırdan.
Şimdi başlayalım. Evet. Zaten futboldaki bu evrimleşmeyi sürekli konuşuyoruz. Her futbol mecrasında konuşuyoruz. Eskiden bir deyim vardı, savunma hücumda başlar diye. Ama artık savunma futbolun her noktasında oluyor.
Hı hı.
Yani ister hücumda başlayın, ister devamlı savunmada olun. Hızlı hücum deneyin ama savunma daha öncelikli hale geldi. Çünkü gol yemek atmaktan daha kolay. O yüzden savunmak daha zor hücum etmekten.
Evet.
Sen de zaten hem amatörde önceden oynadığın futbolla daha sonrasında yaptığın antrenörlüklerle bu işin içindesin.
Hı hı.
O yüzden analizlerin bizim için kıymetli.
Hı hı.
İstersen yavaştan analizlerimize başlayalım.
Tamam. Öncelikle benim tahminim Trabzonspor'un nasıl karşılayacağı. Yani Antalyaspor topu Antalyaspor'dayken Trabzonspor'un nasıl dizileceğiyle alakalı. Bununla alakalı benim geriye dönük araştırmalarımda Trabzonspor son haftalarda önde baskıyla girmiş. Önde baskının nedeni de Trabzonspor'daki Abdullah Avcı'nın arkadaki dörtlüye çok güvenememesi. Yani çok kaliteli oyuncular yok Trabzonspor'un savunmasında. Onun için ne kadar çok 3. bölgede, 2. bölgede biz topu kazanırız. Orada karşı takımı orada engelleriz. O zaman bizim savunmamıza daha az düşer düşüncesinde benim tahminim Abdullah Avcı. Bununla alakalı birkaç görsel paylaşacağım ben. Görsel üzerinden konuşalım.
Evet. Daha net olur bizim için de. Zaten pandemi uzaktan yayın yapabiliyoruz.
Hı hı.
Bilgisayar ortamından. O yüzden bir görüntü üstünden konuşmamız daha verimli olacaktır.
Tamam. Görüntü gelmiştir herhalde.
Geldi.
Tamam. Şu burada Fatih Karagümrük maçındaki Trabzonspor'un önde baskısını görüyoruz. Burada Trabzonspor'un 6 oyuncusunun, yani bu oyuncular, bu çizdiğim oyuncuların yani 6+4 şeklinde Trabzonspor top rakipteyken, yani Karagümrük'teyken ikinci bölgenin başlangıcında, yani 3. bölge, 3. bölgeden 2. bölgeye geçişlerde Karagümrük'ün oyununu bozmaya çalışmış. Yani geçiş dediğimiz oyuncunun buradaki oyuncularla pas etkileşimini bozmuşlar.
Evet. Evet.
Yani burada
Bu zaten bölüyorum ara ara Engin Hocam bölüyorum da bu zaten Türkiye Ligi'nde de çok aslında bu kadar önde baskı son dönemlerde tercih edilmiyor.
tamam.
Yani 6 oyuncuyla önde basmak rakibinde, yani özellikle bizim Veysel'in oynamama durumunda oyun kurmamızın çok zor olacağının göstergelerinden birisi açıkçası.
Evet. Evet. Burada oyuncunun hata yapmasını, yani bireysel hata yapmasını sağlayarak, çünkü oyuncu pas atacağı oyuncuyu bulamıyor. Pas atacağı oyuncuyu bulamadığı için de burada hata yapıyor ve Trabzonspor çok net bir pozisyon yakalıyordu bu görüntünün sonunda. Şimdi bir diğer görüntümüze geçelim. Tekrardan.
Bizim zaten en büyük sıkıntılarımızdan birisi de defanstan topu çıkarmak olduğu için gerçekten
Hı.
hani önde baskı yediğimiz maçlarda daha da zorlanıyoruz. Hatay maçında da gördük bunu. Çıkışta kaptırdığımız topların hepsi kalemizde gol oldu maalesef.
Evet. Evet, yani Hatay maçından işte Hatay maçı, geçen haftaki Göztepe maçı.
Evet.
Yani bu iki maçta da önde baskılarda özellikle kalecimiz Boffin, yani savunmamız üçlüye dönüyor gördüğün üzere. Yani üçlüye dönüyor, iki stoper açılıyor. Aralarına işte Nuri veya Hakan girmeye çalışıyor ama bunda ne kadar başarılı oluyoruz? Soru işareti var. Burada
Evet.
da gördüğün gibi yani Trabzon yine 6 adamla yani hücuma çıkmasını engellemeye çalışıyorlar. Burada da oyuncu pas alternatifi bulamadığı için uzun oynamak zorunda kalıyor. Yani pas alternatifi yok. Aslında kaleciye dönebilir. Kaleciye dönebilir. Burada bu oyuncunun buraya gelmesi lazım. Ama oyuncu uzun vurmayı tercih ediyor. Top kısa düşüyor ve Trabzonspor pozisyon yakalıyor. Önde baskı sonucu. Yani 6 oyuncu var. Arkada da çizgide 4 oyuncu var burada gözükmeyen yerde. Yani o 4 oyuncu aslında savunma güvenliğini sağlıyor. İstersen
6 net oyuncuyla devamlı bir önde baskı bekliyor bu hafta sonu yani bizi.
evet. Ya bu hafta sonu bekliyorum ama olmadı. Şimdi yani yapmadılar. Yani şimdi bu antrenörün tercih meselesi. Normalde ilk başlarda Abdullah Avcı başlarken 4-4-2 ile devam etti. Yani karşılamaya. Yani bu top rakipteyken konuşuyoruz şimdi.
Evet.
4-4-2 ile başladı. Hala devam ediyor ikinci bölgede dönem dönem ve birinci bölgeye geçişlerde 4-4-2'yi kullanmaya. Nasıl Ersun Hoca 6-3-1'i kullandı. Galatasaray maçında gol yemedi takım.
Evet.
Daha sonra da kullandı birinci bölgede. Yine 4-4-2'nin daha çok sıkıştırılmışı, daha çok bloklar arasını kapatılmışını kullanıyor Abdullah Avcı. Bununla alakalı Antalyaspor neler yapabilir? Onlara da anlatacağım. Yani 4-4-2 savunmasını nasıl geçebiliriz? Yani nasıl oyuncuların oynaması lazım? Bununla da konuşacağım. Bir paylaşımım daha var 4-4-2 Trabzonspor'un dizilimiyle alakalı.
Şurada bu karşılaşmada Kayseri maçı. Kayseri maçında şurada Trabzonspor'un bu iki bloğu, dörtlü iki bloğu ve öndeki iki hücum oyuncusunu görüyoruz. Yani ikinci bölgede karşılamışlar. İkinci bölgede karşılamışlar. Bunun üzerinden istersen Antalyaspor neler yapabilir? Yani eğer böyle bir karşılama olursa neler yapabilir?
Evet.
Geçeyim. Yani 4-4-2 savunmasında, yani bu tip savunmada, yani özellikle Antalyaspor eğer ikinci bölgede Trabzon bu şekilde oyunu kabul ederse, önde baskı yapmazsa Antalyaspor'un işi bir net daha kolay, yani bir tık daha kolay diye düşünüyorum. Çünkü bu savunmayı delmenin en kolay yolu topu kanatlara taşımak. Yani 4-4-2'nin çevresinde dolanması gerekiyor oyuncuların. Yani kanatlarda dolanma. Yani çünkü sıkışık, bloklar arası dar, kısmen dar. Eğer bloklar arası açıksa da şu belirttiğim mesela savunma bloğu, orta blok, bu iki bloğun arasına da oyuncu yerleştirmesi lazım Antalyaspor. Burada da Jahovic'in önemi devreye giriyor. Jahovic bu tür oyunları bildiği için yani Jahovic burası yerine burada top alabilir. Burada top alırsa sol tarafta Hamilton'u, sağ tarafta da Gökdeniz'i kaçırabilme ihtimali oluyor. Yani pasör görevine çıkabilir. Çünkü Antalyaspor ofansif orta sahayla oynamıyor. Yani bu şekilde etrafında dolaşmaları lazım. Yani 4-4-2 savunmasının en büyük nedenlerinden biri. En büyük
Bu durumda çift ön libero ile oynamamız bu konuda da biraz dezavantaj olacak yani.
tabii yani Hakan Nuri oynuyor. Öne çıkması lazım bir oyuncunun. Ya da üçlüye dönüyoruz mesela, arkayı üçlüyoruz. Hakan'ın orada çok hareketli bir oyun sergilemesi lazım. Bunun açısından mesela Doğukan çok önemli. Yani o hareketliliği, orta sahadaki pas hareketliliğini sağlayabilmesi Doğukan çok önemli. Yani kanat beklerimiz çok önemli.
Evet.
Yani şimdi Veysel de yok. Yani oraya orada oynayacak oyuncunun orta sahayla pas alışverişini sağlaması, o da çok önemli. Önde baskının nasıl kırılacağını. Önde baskı da kanatlara oynayarak. Yani daha fazla Boffin kanatlara oynaması lazım topu. Ya da uzun hava hakimiyeti olan işte Jahovic yine burada önemli şey çıkıyor. Yani öne çıkıyor. Ya, uzun oynaması gerekiyor.
Bu konuda da biz avantajlıyız sanırım. Hamilton ve Gökdeniz'in hareketliliği, Jahovic de bildiğimiz Jahovic gibi oynadığı zaman bu konuda bizim avantajımız oluyor açıkçası o zaman.
Evet. Evet. Yani indireceği toplarda çevresinde yoğunlaşmayla pozisyon arayacaktır Antalyaspor. Yani hani çünkü Trabzonspor hakikaten hem oyuncu profili, yani savunma profili çok hamleli oyuncular değil, pozisyon bilgisi çok iyi oyuncular olduğunu ben şahsen düşünmüyorum. Yani öyle olduğu için de şansımız var diye düşünüyorum ben. İstersen diğer
Devam edelim bir.
görüntüye devam edelim.
Evet.
Şimdi Trabzonspor hücum olarak,
Bu arada Engin Hocam duvar kağıdın yıkılıyor.
evet, duvar kağıdım çok eskilerden.
Atatürk Stadı'nda büyümüş bir Antalyalı olarak sen de
Evet. Doğru. Yani beraber çok maça gittik orada. Atatürk Stadı bizim için bambaşka. Yani 15-20 senedir aynı duvar kağıdını kullanırım. Yani uğurlu geldiğini düşünürüm.
harika gerçekten.
Burada Trabzonspor şimdi hücum olarak, yani yeni gelen antrenörlerin, Abdullah Avcı da bunu röportajlarında söyledi. Yeni gelen antrenörler hücumu kolay oturmamasının sebebi oyuncularının birbirleriyle anlaşması, birbirleriyle alışıklığı, beraber oynamanın verdiği alışkanlık, ya bunların hepsi bir bütün olmalı ki ve yetenek aynı zamanda bunların hepsi bütün olmalı ki hücumda çok etkin olunmalı. Şimdi bunu da Abdullah Avcı çok zeki bir antrenör. Yani bildiği için genelde burada yapılabilecek en iyi şey hücum gücü yüksek, hava topları yüksek, güçlü, kuvvetli oyuncuları ya kenarlarda bire bire bırakmak, yani kenarlarda birebir çalıma gitmesini sağlamak ya da hava topları. Yani Trabzonspor'un bulduğu gollerin çoğu hava toplarından, duran toptan gelmiş. Çünkü neden? Çünkü oyuncuların ön bölgedeki alışverişleri, mesela geçen seneki bir Sörloth yok. Yani geçen sene bitiriciliği çok yüksek bir oyuncuydu. Yani bulduğunu atıyordu.
Evet, doğru.
Ama şimdi burada mesela set oyununda yani tabii burada Karagümrük'ün defansif yerleşim hataları da var. Ama Trabzonspor burada mesela çok adamla girdiğini görüyoruz. Nwakaeme içeri giriyor. Yani içeri girmesinin sebebi burada kafayla buluşmak istemesi. Yani bu çalışılmış bir pozisyon görüntüsünde. Burada set oyununda oyun sağ tarafa aktarılarak sağda da iyi orta yapan oyuncu olduğu için orada da ortayla pozisyon bulmanın hedefindeler. Burada da pozisyon buluyorlar zaten. Bu pozisyon gol oluyor. Nwakaeme atıyor bu pozisyonda, yani ön direkte, yani buralarda ön direk demeyeyim. Burada topla buluşarak golünü yapıyor. Bununla alakalı bir görsel daha göstereyim ben.
Zaten
Sen konuşursun.
Karagümrük'ün savunması da o kadar güzel çizgiyi bozmuşlar ki savunma hattı bildiğin üçgene doğru gitmeye başlamış.
Evet. Set oyunu. 4-4-2 karşılaması var. Bir de şunu göstereyim. Burada yani bu Abdullah Avcı'nın bütün takımlarında bu bypass dediği, yani iki tane blok arasında savunma ve orta saha bloğu arasına top atarak bütün o takımın dengesini bozmak. Yani hücuma geçişlerde iki blok arasına top atıldığı zaman bir blok devre dışı kalıyor. Burada da tek pasla, şuradan giden pasla buradaki Trabzonspor forvetine buradaki pasla bütün Göztepe oyuncular, yani şu gördüğünüz şuradaki, yani şuradan çizersek şu oyuncular Bu oyuncuların hepsi yani bypass diyorlar.
Altı oyuncu.
Buna yani normal yurt dışında da bypass diyorlar. Bütün antrenörler kullanıyor artık. Şimdi güncel bir kelime. Burada 3'e 3 kalıyor Trabzonspor. Bu pozisyonda da zaten Trabzonsporlu forvet Djaniny'ni golü attırıyor. Buradan harika bir dönüş, harika bir kontrolle golü attırıyor burada. Yani tek pasla burada da zaten Göztepe antrenörünün bunun farkına vardığını görüyoruz el hareketiyle.
Evet.
Hemen orada zaten müdahale edilmesini söylüyor ama iş işten geçiyor. Hamlesiz Göztepe savunması yani buradaki harika dönüşü engelleyemiyor. Çizgiye inerek pozisyonun devamında gol atıyor Trabzonspor. Bunlara da Antalyaspor dikkat etmesi lazım ama yani böyle pozisyonlarla eğer disiplin olursa çok karşılaşacağımızı düşünmüyorum ben. Çünkü 4-1-4-1 dizilimi buna engel oluyor. Yani o defansif orta saha tekli düştüğü zaman, teke düştüğü zaman defansif orta saha bu burada baskı kademe denge kısmını halledebiliyor. O yüzden yani çok fazla düşeceğimizi düşünmüyorum ki inşallah düşmeyiz. Yani çünkü ön hattı hakikaten Trabzonspor'un yani tehlikeli.
Tehlikeli. Bizim ama iki ön libero ile oynamamız, özellikle Hakan ve Nuri'nin de ileriye değil de daha geriye dönük oynaması aslında bizim bunda da, konuda disiplin olduğumuz ve avantajlı olduğumuz sonucunu ortaya çıkarıyor.
Evet.
Hani Hakan son maçlarda az önce anlattığında güzel bir örnek verdin. Hani Hakan'ın hareketli olması Göztepe maçında özellikle gördük. Hakan biraz hareketlendiği anda biz hücum etmeye başlıyoruz. Ya da sonradan Doğukan oyuna girdiği zaman daha hareketli, hücuma destek veren bir orta saha oyuna girdiği zaman oyunun bir anda hareketlendiğini görüyoruz.
Evet.
Ama muhtemelen Ersun Yanal klasik bir dizilişle Hakan ve Nuri'yi bozmayacaktır orada diye düşünüyorum ben de.
Evet, Freddy de önemli yani. Önde Freddy yetenekli bir oyuncu.
Kesinlikle.
Yani Freddy de çok önemli. Yani onun oyun iştahı, onun oyun pas alternatiflerinde. Yani şimdi pası atan oyuncu önemli değildir. Pası alan oyuncu önemlidir. Çünkü pası alanın hareketlenmesi pasın iyi olmasını sağlar.
Doğru.
Onun için yani Freddy'nin pas alternatifi mesela geçen maçta Göztepe'ye atılan golde ben analizde göstermiştim. Yani Jahovic'in pas atıyor dikine ama oradaki Freddy'nin de oraya boşa koşusu var. Onlar çok önemli, çok değerli şeyler. Yani inşallah daha çok hareketli, daha çok özgüvenli bir oyun olursa. Şimdi işte oraya geleceğim. Trabzonspor'un defans dörtlüsünü yakalarsak eğer çok hata yapmaya yatkınlar. Kayserispor, Galatasaray, Sivasspor çok net pozisyonlar yakalamış. Analizlerimden yola çıkarak söylüyorum. Yani Antalyaspor cesur, istekli ve arzulu gitmesi lazım Trabzonspor kalesine. Yani işte Doğukan bir kere gitti, Göztepe galibiyeti geldi. Yani bu şekilde hücum desteği çok önemli. Tabii Şimdi uzun süre Antalyaspor yani 3 güne bir maç yaptı. Trabzonspor dinlendi. Bunun da bir dezavantajı olacaktır ama şimdi hücumda Antalyaspor neler yapabilir? Diğer takımlar neler yapmış ona bakalım istersen. Mesela kenardaki Sivasspor tehlikesi. Burada Sivasspor aynı Trabzonspor'un set hücumu gibi Sivasspor yapmış set hücumunu bir şekilde kanada topu ulaştırmışlar.
Yani gibi biraz önce anlattım.
Dediğim gibi yani 4-4-2 rakibi karşıladığın zaman kanatlar işte mesela sağ ön oyuncusu aksıyor. Şimdi sağ önde Nwakaeme oynuyor. Geri gelmediğini düşünelim. Geri gelmiyor çoğu zaman. Geri gelmediği zaman da bu sefer tek başına kalıyor sol bek oyuncusu. Sol bek oyuncusunun önünden Spor sağlayabilir. Ya da sağ tarafta da aynı şekilde avantaj sağlayabilir. Burada da
Bu da az önce bahsettiğin gibi Hamilton'la Gökdeniz'in hızlı ve aktif oyunun içinde olmasına bağlı olarak bizim için bir avantaj.
Evet. Yani Hamilton, Gökdeniz ve Gökdeniz'in Bünyamin'le son Bursa maçındaki anlaşması da çok umut verici bir şey.
Evet.
Yani bek oyuncuların beraber anlaşması çok önemli.
Doğru.
Yani o çünkü saliyelik, saliselik olaylarda karar verme futbolda çok şey değiştiriyor. Bu da anlaşmayla alakalı. Burada da Sivasspor ortada, tabii buradan sağ taraftan orta açıldığı zaman Sivasspor 3'e 3 şeklinde, yani 3x3 dediğimiz 3 oyuncuya 3 oyuncu. Yani buradaki topa vurma ihtimallerini, pozisyona girme, yani tehlike oluşturma ihtimallerini Sivasspor yükseltmiş. Bununla ilgili bir görsel daha göstereceğim. Hatayspor hücumu var burada da. Burada da aynı şey.
Bununla alakalı.
Burada Hatay çok net bir gol kaçırıyor. Burada da aynı olay. Trabzonspor ikili savunması. İki oyuncu sokmuşlar. Bu da aynı durum söz konusu. Burada da çok net. Yine sağ taraftan gelen bir orta. Yani bunları denememiz lazım. Antalyaspor yaptı bunları Ersun Yanal döneminde. Yaptı. Daha fazla girmesi lazım. Yani işte orta saha desteğinin burada önemi çok yüksek. Yani şimdi sadece Jahovic, Hamilton'a bırakırsak olmaz. Bir kişinin, iki kişinin daha oraya gelebilmesi lazım. Onun için yani Doğukan gibi genç, dinamik oyuncuların, yani şutör ve pozisyon, hücum pozisyonu sezgisi olan oyuncuların buradaki değeri çok yüksek. Bununla alakalı
Muhtemelen bizim için ilk yarıda Freddy'nin oyunu, Freddy ile Hakan'ın oyunu, ikinci yarıda da Doğukan'ın oyunu bizim için etkili olacak kanat oyuncularımızdan sonra.
evet. Evet, yani burada mesela Trabzonsporlu, Sivassporlu oyuncu ve içerideki Sivassporlu oyuncuları görüyoruz. Pozisyon gol oldu Yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Yine 4'e 4.
Pozisyon gol oldu. Yani ayrıca bir konuya daha değineceğim Antalyaspor'un yapmasıyla alakalı. Şimdi burada Kayserispor'un Trabzonspor savunmasını yakaladığını görüyoruz. Kayserispor Trabzonspor karşısında Galatasaray, Sivasspor kadar etkili oynamış. Bu maç 0-0 bitti. Ama inanılmaz pozisyon harcadı Kayserispor. O da cesaretli ve çok adamlı hücumdan kaynaklı. Yani Trabzonspor savunmasının üstüne gidersek Trabzonspor savunması hata yapacaktır. Yani sadece orası Jahovic'e ya da işte Orgill'e ya da Hamilton'un sadece koşularına bırakırsak eğer savunmaya daha kolay iş düşer. Ama ne kadar biz fazla adamla gidebilirsek, yani bir maçın içerisinde bu böyle pozisyonu 2-3 tane yakalarsak galibiyet şansı o kadar da artacaktır Antalyaspor için. Şimdi burada Kayserisporlu oyuncu top burada. Top burada kaç tane alternatif olduğunu görüyoruz. Yani yüzü bu tarafa dönük buraya atmayabilir ama buraya atabilir, buraya atabilir ya da buradan bu oyuncunun önüne de atabilir.
Evet. Araya oynayacak.
Ve savunmanın, Trabzonsporlu savunmanın ne kadar çok Trabzonspor savunma oyuncularının ne kadar çok dağılmış olduğunu görüyoruz.
Almış.
Yani bununla alakalı Antalyaspor dikine hücumlarda orta sahadan kaptığı topları götürecek işte Doğukan gibi oyuncu profili çok önemli. Yani Freddy gibi oyuncuların bunu yapması lazım. Üstüne gitmesi lazım. Trabzonspor'un işte en başta söylediğim, eğer o önde altılıdan çıkabilirse Antalyaspor bununla çok karşılaşacak. Yani bununla karşılaşacak, pozisyon bulacak. Pozisyon demek de Antalyaspor'un ne kadar çok pozisyon bulursa o kadar çok galibiyete yakın olması demek.
Evet.
Yani kısaca söylemem gerekirse analizler bu kadardı.
Evet.
İstiyorsan sen.
Sevgili Engin Hocam, teşekkür ediyorum yorumların ve analizlerin için. Verdiğin değerli analizleri küçük notlar halinde yayınımızın sonuna yaklaşırken iletecek olursak Trabzonspor'un önde basmayı tercih eden bir takım olduğunu görüyoruz analizlerinde söylediğiniz üzere.
Hı hı.
Özellikle altılı önde basması Antalyaspor'un buradaki maçın en kilit noktalarından olarak ilk olarak bu altılı baskıdan çıktığı zaman büyük bir avantaj sağlayabileceği ama bu da Veysel'in olmadığı bir maçta bizim için bir dezavantaj yaratabileceği konusuna değindi.
Evet.
Bununla beraber kanat oyuncularımız Hamilton ve Gökdeniz'in önde Freddy ya da Doğukan'ın bizim için hareketli oyunlarının çok kıymetli ve değerli olduğunu,
Hı hı.
oyunun kilit noktalarında açılabilecek noktalar olduğundan bahsettik. Bununla beraber orta saha Oyuncularımızın durağan olmaması, aktif olması, çok fazla geride kalmaması ve dolayısıyla ileriye çoklu oyuncuyla yapılan hücumlarda ne kadar avantaj sağlayabileceğimizden bahsettik. Umarım analizlerimiz yerinde olur ve takımımız 3 puanla bu haftayı kapatabilir.
İnşallah. İnşallah.
Analizlerine de baktığımız zaman aslında bizim için zor bir maç olmayabilir.
Hı hı.
Önemli olan işlerimizi kolaylaştırmak, doğru oyun anlayışını ve doğru tercihleri kullanabilmek.
Hı. Evet. Hı hı.
Biraz da futbolcularımızın son haftalarda gösterdiği istekliliğin devam etmesi gerekiyor bu konuda.
Hı. Kesinlikle. Hı hı.
Sevgili Engin Hocam, ağzına sağlık. Yorumlar için teşekkür ederim.
Hı hı.
Söylemek istediğin son bir şey varsa yayınımızın sonuna doğru.
Teşekkür ediyorum davet ettiğin için.
Evet.
Sürçülisan ettiysem affola. Yani böyle yayınlara alışkın değiliz biliyorsun. Yani analizler yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar Antalyaspor taraftarını, Antalyaspor sevenlerini bilgilendirmeye çalışıyorum. Dilim döndüğü kadar, bilgim yettiği kadar. İnşallah daha iyi Antalyaspor izleriz. İnşallah yani daha yükseklerde, daha Avrupa'da oynayan bir Antalyaspor izleriz. Yani kademe kademe bu maçı inşallah kazanarak önümüzdeki hani daha da ileri seviyeye Antalyaspor nasıl gidebilir onun konuşuruz, onun hesaplarını yaparız.
İnşallah Engin Hocam. Çok keyifli bir oyun oldu. Ben teşekkür ederim. Evet, özellikle böyle biz tanışma mazimiz seninle çok uzun senelere dayanıyor zaten.
Evet.
Birçok insan biliyor. Böyle bilgisayar ortamında uzaktan yayın yapması da daha zor oluyor. Yan yana geldiğimizde saatlerce futbol konuşabiliyoruz ama bilgisayar ortamında daha uzak oluyor.
Evet, doğru. Evet.
İnşallah bugünler de geçer, yan yana futbol sohbetleri yapmaya, yayın yapmaya devam ederiz diyorum.
İnşallah.
Tekrar yayına katıldığın için teşekkür ederim.
İnşallah.
Ağzına yüreğine sağlık. Hafta sonu güzel bir maç olur. Maç sonrası da inşallah tekrar değerlendirmemize devam ederiz diyorum.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İnşallah. İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar. Yayınımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz.